Palindromun Turing makinesini çizeceğim bu kez. Daha önce non-deterministic pushdown otomatasını çizmiştim palindromların. Palindromlar neydi? Mesela A, B, B, A. Bu taraftan okuyunca da bu taraftan okuyunca da aynı şekilde okunuyor. Bu palindromdu. Palindromlar çift uzunluğa da sahip olabilir, tek uzunluğa da sahip olabilir. Bunlar biraz hani algoritmasını oluşturacağım zaman Turing makinesinin algoritma denmeyebilir belki de, ben işte algoritma diyorum ya da mantığını diyebilirsiniz. Mantığını oluşturacağımız zaman nasıl çözeceğimizi problemi yani farklılık gösterecek aslına bakarsak. Şeyimiz de böyle olacak. Mesela burası tape diye düşünün. Burada A var sembol olarak, burada B var, burada B var, burada A var ve burası sonsuz uzunlukta boşluktan oluşuyor. Şöyle yapacağım. İlk başta mesela buraya boşluk koyacağım. B blank. Sonra gideceğim en sonuna sembollerin. Buraya boşluk koyacağım. Sonra buraya geleceğim, buraya boşluk koyacağım. Buraya geleceğim, buraya boşluk koyacağım. Eğer işte hani <clears throat> her taraf boşluktan oluşuyorsa tamam diyeceğim. Bu şey hani sağlıyor. Kabul çıkış yerine gideceğim. Ama mesela şöyle bir şey de olabilir. A, işte şurası tape gene. A, B, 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 A. Mesela bu da palindrom. Bunu da kabul etmesi lazım. Ama mesela burada işte B koydum. B koydum. B koydum gittim. Sonra tekrar buraya geldim, B koydum. Sonra buraya geldim, B koydum. Dikkat ederseniz tek olduğu için şu tek kalıyor. O yüzden bunu da makineyi yazarken hani düşünmem lazım. Tek uzunluk ve çift uzunluk için farklı şeyler yapacağım yani. Mesela şuradan başlangıç durumumu yaptım. A dedim. Mesela palindromlarda şey var mı? A ile de başlayabilir. Ya da mesela şöyle düşünün. B, A, A. Bu da palindrom. Bu da palindrom. Birisi A ile başlamış, birisi B ile başlamış. O yüzden mesela ilkini A ile başlattım. A ile başlatacağım. Dediğim gibi boşluk yazacağım ve en sona gidip, yani mesela bunu boşluk yaptım, şunu boşluk yaptım. En sona gidip burayı da boşluk yapmak istiyorum. İşte boşluk yazdım. O yüzden ne yapmam lazım? Right'e gitmem lazım benim. İşte buraya A 1 dedim. Mesela burası da B ile başlayanlar için. Yani şu kısım A ile başlayan palindromları bulacağım burada. Burada da B ile başlayanları bulacağım. İşte B ile başlayanlar. Boşluk yazıyorum. Dediğim gibi right'e gideceğim çünkü en sona gidip oraya da boşluk koymak istiyorum. En sona nasıl gidebilirim? Burada mesela göstereyim. En sona nasıl gidebilirim? Hem A gelirse A yazarım. Onları es geçerim. Mesela bunu yaptım. Bir sonraki right'e gittim. Burada A mı var? Tekrar A'yı silmem. A'yı okurum. Tekrar A yazarım. A'yı okurum. Tekrar A yazarım. Sağa geçerim. Buna geçerim. İşte burada ne var? A var. A'yı okurum. Yazarım tekrar. Es geçerim yapacağım. Ya da B gelirse de aynı şekilde olacak tabii ki. B gelirse B'yi okurum. B yazarım. Giderim. Nereye kadar giderim? Buna ulaşmaya çalışıyorum. Şuna ulaşmaya çalışıyorum.
Peki buna nasıl ulaştığımı nasıl yaparım? Şurada boşluk yok mu? Dediğim gibi tape'lerin sonunda sonsuz tane boşluk var. Böyle gidiyor. Ben bunu nasıl yaparım? Şu boşluğa kadar giderim. Sonra bir sola gelirim ki bunu boşluk yapabileyim. Yani ne demek istiyorum? İşte gittim, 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 gittim. Nereye kadar gideceğim ama? Bir boşluk görene kadar. Boşluğu gördükten sonra bir soluna geçeceğim. Yani şöyle B, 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 A, A, B, B, sonsuza kadar gidiyor. Bunu B yapmıştım. Şunu B yapmaya çalışıyorum. Buradan şuna gideceğim. Sonra bunu gördükten sonra da bir soluna geleceğim. Şurada onu yaptım. Bir soluna geçtikten sonra ne yapacağım? İşte o B'ye mesela. Çünkü neden B? Burada B ile başlamıştım. Burasının da B gelmesini istiyorum. Palindrom ya. Mesela palindromda ne? Buradaki son terimle bu aynı olmak zorunda. Palindromun mantığı bu zaten. İşte bakın. Bununla bu aynı. Bununla bu aynı. Palindromun mantığı bu. O yüzden B ile başladıysam son terimin de B olması lazım. Ve son terime boşluk yazacağım. Boşluk yazıp ne yapacağım? Sola gideceğim. Neden? Çünkü buraya B yazdıktan sonra şuna kadar gitmem lazım ki bunu da B yapayım. Daha sonra buradan bu boşluğa kadar, burayı boşluk yapmıştım. Buraya gidip şuradaki B'yi B yapacağım. O yüzden buraya B yazdım. Ve şeye geçtim. A4'e geçtim. Bu A4 de yapacak. İşlemlerin en başına gitmem lazım. Yani bu sefer buradan başlayıp sona gittim. Bu A4'te de en başa kadar gideceğim. En başa nasıl gidebilirim? A geldiğinde A yazarım, left yaparım. B geldiğinde B yapıp left yaparım. Yani tüm A ve B'leri es geçerim. Bunu nereye kadar yaparım? Ta ki aslında bir tane şöyle mesela bir B görene kadar. B görürüm, B yazarım ve bir sağına geçerim. Bunu anladığınızı tahmin ediyorum ama bir daha göstereyim. Şimdi A, B, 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 A olsun. Şimdi az önce bunu B yaptım. Bunu nerede B yaptım? Bunu burada B yaptım. Daha doğrusu aslında burada yaptım. O yüzden bir saniye bu tarafa yapmadığım için şunu değiştireyim. B, A, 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 B olsun. Şimdi bunu burada B yaptım gördüğünüz gibi. B gelmiş en başta. Bunu B yaptım. A'ları es geçtim. B olsa B'leri de es geçerdim. En sonuna kadar gidiyorum. Bir tane B gördüm burada. B gördüm. Şu B'yi gördüm. Bunun bir soluna geçtim. Şu B'deyim. Eğer B ise, çünkü B olmak zorunda. Palindromların mantığı o. Bununla bu aynı. Bununla bu aynı. İşte bu da tek uzunlukta olduğu için bunun eşi yok işte. Onu düşüneceğim biraz sonra. Sonra bunu da B yaptım. Şimdi bu B'yi yaptıktan sonra bu tarafa doğru gideceğim ki şunu B yapabileyim. Bunu nasıl B yaparım? Bir tane B görürsem bir sağına geçip B yapabilirim. Şimdi burada bir tane B gördüm. Bir sağına geçtim. Ve dikkat ettiyseniz işlemler başına döndü. Yani böyle başlayıp sonuna kadar gittim. Başındakini de sondakini B yaptım. Sonra böyle geleceğim. Bunu B yapacağım, bunu B yapacağım. Yani aslında bir loop var. Yani en başa gidiyorum.
B gelir, <clears throat> B bulursam bir sağına geçiyorum. Buradaki B'yi buldum, bir sağına geçtim. Az önce söylediğim gibi. Burası zaten bunun <clears throat> aynısı. Birebir aynısı işte. Düşünmeme bile gerek yok. Buraya B, B left yazmışım. Aynısı. A5 diyeyim buraya. Tek fark ne? Burası A ile başlamışsa A ile bitmek zorunda. Palindromun mantığı bu. Dediğim gibi A gelirse A boşluk yazarım. Bunu buradan bakıyorum. Ve left'e giderim. Tek farkı bu bunun. Bunun bu. Şimdi bu ne zaman biter? Çıkış durumu ne zaman giderim? Şöyle düşünün. Mesela A, B, B, A olsun. Bunu B yaptım. Gittim en sona bunu B yaptım. Algoritmam böyle çalışıyor. Sonra buradan başa döndüm. Bir tane B buldum. Bir sağına geçtim. Bunu B yaptım. Buradan sağa gittim. Bir tane B buldum. Bir soluna geçtim. Bunu B yaptım. Yine loop'umun başına döndüm. Loop'un başına burada dönüyorum. Unutmayın. Buna geldim tekrar. Bir sağına bakacağım ki. Çünkü bir sağında ne arıyorum ben? Bir tane sembol arıyorum. O sembolü B yazacağım. Yani o sembol A ise da B yazacağım. B ise de B yazacağım. Ama dikkat ettiyseniz artık değer kalmadı. B'nin yanında da B var. Boşluğun yanında da boşluk var. Yani loop'umun başında boşluğumun yanında boşluk gelirse palindrommuş bu demek ki diyebiliyorum artık. A final. Peki şöyle olsaydı mesela A, B, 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 A olsaydı bunu B yaptım. En sonuna gittim stringimin. İşte bu B'nin bir sağına geçtim. Burayı B yazdım. Sonra B'nin en sola gittim. Bir B buldum. Bir sağına geçtim. Orayı B yaptım. Sonra B'den en sağa geçtim. S geçtim. Bir B bulduktan sonra onu bir soluna geçtim şuraya. Onu B yaptım. Ve şimdi loop'umun başına geçtim. Buradayım. Loop'umun başına geçtim. B gelmiş. B'yi ne yaptım? Boşluk yaptım. En son kalan B'yi de boşluk yaptım. Buradayım şu anda. A gelirse S geç diyor, right'e git diyor. A var mı bunun sağında? Yok. B var zaten. O yüzden bunu saldım. B buldum mu? Evet, B buldum burada. <clears throat> B buldum. B'yi B yaptım. Bunu B, B zaten B, B'yi B yaptım, tamam. Burada mesela, şimdi bunu düşünün. Bu palindrom mu? Evet, palindrom. Tek farkı ne? Çıkışa buradan gidiyor. Çünkü neden? Tek sayı bu. Tek sayı, uzunluğu tek sayı. Yani bu string'in uzunluğu tek sayı. Çift ise uzunluğu loop'un başındaydı gördüğünüz gibi. Boşluğun yanında direkt, blank'in yanında blank oluyordu. Ama burada mesela B'yi bulduktan sonra bunu da boşluk yapıyor. Yani buradan gidiyor. Tek fark bu. Yani şunları tek uzunluklu palindromların çıkışı buralar. Tek uzunluklu. Tek uzunluğa sahip palindrom stringleri.
Onlar buradan çıkışa gidiyor. <clears throat> Peki makinemiz ne zaman sağlanmaz? Makinemiz tek bir şeyde sağlanmaz. Mesela burası A ise buraya B koyuyor. En sona gidip bir A arıyor, değil mi? Ama mesela A yerine B olursa bu palindrom değildir. Palindromun mantığına aykırı. Palindromlar simetrik olur çünkü. Yani mesela şu A5'teyken ben A aramıyor muyum? Neden A arıyorum? Çünkü A ile başlamış, A ile bitmek zorunda. Yani o yüzden A5'e B gelirse, A gelmezse yani A red. Red'e gidiyor. İşte B, M, B, L olsun. Ya da işte A3'te de B arıyorum peşi sıra. Çünkü B ile başlamış, B ile bitmek zorunda. Ama A gelirse mesela A, B, B5 değil A3'e, A3 A gelirse işte A red, A, L olur.